Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Milli Savunma Bakanlığı'ndan son dakika açıklaması geldi. A B D'nin yaptırım kararı sonrası Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada S dört yüzler ve F otuz beşlerin etkileşiminin gerektiğinde NATO'nun da dahil olacağı bir çalışma grubunda görüşülmesi teklifimiz halen masadadır ifadelerine yer verildi. Milli Savunma Bakanlığı A B D'nin yaptırım kararına ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada şu ifadeler yer aldı. A B D'nin yaptırım kararı, müttefiklerimizden ülkemizin ve milletimizin güvenlik ihtiyaçlarını görmelerini, anlamalarını beklemek hakkımızdır. S dört yüzler ve F otuz beşlerin etkileşiminin gerektiğinde NATO'nun da dahil olacağı bir çalışma grubunda görüşülmesi teklifimiz halen masadadır. Sorunun çözümünün tartışılması yerine yaptırım uygulanmasının seçilmesinin çözüme değil çözümsüzlüğe doğru atılan bir adım olduğu iyi görülmeli ifadeleri yer aldı.